Ayılar, memeli familyasında yer alan büyük etoburlardır. Dünya üzerindeki ayı türlerinin en büyüğü ayısıdır. Ayılar genellikle yalnız yaşamayı tercih ederler. Polar ayıları en büyük karasal etobur memeliler arasında yer alır. Ayılar kış uykusuna yatarlar ve bu süre boyunca vücut fonksiyonları yavaşlar. Ayıları, diğer bir adıyla boz ayılar, oldukça güçlü ve tehlikeli olabilirler. Ayılar, mükemmel koku alma yeteneğine sahiptirler ve uzaktan yiyecekleri bile algılayabilirler. Ayılar, genellikle balık, meyve, bitkiler ve küçük memelilerle beslenirler. Panda ayıları genellikle bambu ile beslenirler ve özellikle Çin'de yaşarlar. Ayıların pençeleri oldukça güçlüdür ve avlarını yakalamak için kullanılır. Ayılar, insanlar tarafından avlanma tehdidi altındadırlar ve birçok türü tehlike altındadır. Ayılar, sosyal hayvanlar olabilirler ve bazı türler gruplar halinde yaşarlar. Ayılar, insanlar için hem efsanevi anlamlar taşır, hem de birçok kültürde önemli bir sembol olmuşlardır. Yavru ayılar, genellikle anneleriyle birlikte uzun süre kalırlar ve annelerinden çok şey öğrenirler. Ayılar, oldukça çevik ve hızlı koşuculardır. Özellikle tehlike durumlarında hızlıca kaçabilirler. Ayıların tüyleri genellikle kısa ve kalındır. Bu da onları soğuk hava koşullarına karşı korur. Ayılar, birçok farklı habitat tipinde yaşayabilirler. Dağlık bölgelerden ormanlara kadar geniş bir yayılıma sahiptirler. Ayılar, insanlarla nadiren doğrudan temas kurarlar. Ancak yiyecek arayışında veya korumaları gerektiğinde saldırgan olabilirler. Ayılar, genellikle kış uykusunda doğum yaparlar ve yavruları oldukça savunmasız doğarlar. Ayı türleri, dünya genelinde farklı coğrafi bölgelerde ve iklimlerde bulunur ve adaptasyon gösterirler.